Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, canlı yayındayız. Bugün canlı yayınımızda U R Cristiano hakkında konuşacağız. Hmm, canlı yayın başladı ama ben de öyle gözükmüyor. Olmadı. Bir dakika, bir dakika. Masaüstü ses gelsin abi. Yok, bu açık. Evet, evet, okey. Bunu da açalım biraz. Şimdi masaüstü ses. Abi çok iyi, tamam. Bir dakika.
Olha só, olha só, presta atenção. É só catuca,
Açalım biraz. Şimdi
catuca,
okey, çok iyi. Bir dakika. Şimdi abi şuradan hemen e, YouTube'a girelim. Aa, dur abi, dur dur dur, yanlış girdik, yanlış girdik. Şöyle girelim. Ben bir ara araştırıyordum.